İyi günler değerli Karantina T V izleyicileri. Bugün yine TMMOB Mimarlar Odası Ankara Şube Başkanı Tezcan Karakuş CANDAN ile Başkent Gündemi'nde birlikteyiz. Hoş geldiniz Candan Hanım.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Evet, yani yine e, tabii Türkiye'nin gündemi yangınlar ve sonrası. Aslında e, yangını yönetemedikleri gibi Türkiye'de yönetemiyorlar. O açık bir şekilde gözüküyor. Çok da net. E, böyle bir durumda ne yapılabilir? Bu da tartışılıp e, tartışılıyor ve bu tartışmalarda sürüyor. E, peki şu anda e, bu yangınlar ve sonrası derken şu anda zaten orman yangınlarında e, Milas ve e, özellikle Köyceğiz'de yangınlar devam ediyor. E, yani belki durdurulanlar vardır ya söndürülenler vardır. E, tabii e, on dört gün sürdü, halen sürüyor ve durduğu da yok. Ne söylemek istersiniz bu noktada?
Ee, şimdi aslında şunu söylemek istiyorum. Yangınlar ve sonrası derken e, dün akşam e, biz Mimarlar Odası Ankara Şubesi'nin bir kent izleme merkezi var. Hocalardan oluşan, değişik e, uzmanlardan oluşan, işte e, İlhan Tekeli'den, Ruşen Keleş'e, Tarık Şengül'den, e, işte Aykut e, Çoban'a, yani ekonomistinden peyzaj mimarına, şehir plancısına, gazetecisine kadar oluşan, orman mühendisine kadar oluşan büyük bir e, uzmanlar grubuydu. Biraz bu konuda yangınları değerlendirdik ve yangınlar sürecine dair neler yapılabilir. Ben biraz onları aktarmak istiyorum aslında.
Aslında çok çok iyi olur. Gerçekten çok yönlü bir e, düşünce, anladığım kadarıyla düşünce fırtınası aynı zamanda e, yaşananlarla da ilgili önemli olur.
Evet, evet.
O arada sizden de almış oluruz o toplantının ya da o görüşmelerin sonuçlarını.
Evet, e, öncelikle bütün, yani bütüncül olarak bakıldığında hani yangın süreçlerinin çok boyutlu olduğunu, özellikle e, dünyadaki işte bu küresel ısınmanın e, da bu süreci etkilediğini, e, yani nedenlerden bir tanesi olduğunu, tamamen o değil ama bir yangının e, çıktıktan sonra üç saat içerisinde müdahale edilmesi gerekiyor.
Buyurun.
Yani müdahale edilemediği andan itibaren aslında o yangının yayılacağı çok açık ve burada iktidarın e, zaten e, bir hazırlıksız olduğu e, yani uzmanlarımız tarafından da ifade edildi. Bir önleyici yangın e, hizmetlerinin olması gerekiyor. Yani yangın olduktan sonra tabii ki müdahale etmek çok önemli o ilk üç saat içerisinde. Ama sonrasında da e, yani halkı bilinçlendirilmesi, önleyici yangın hizmetlerinin verilmesi gerekiyor. Yine e, büyük bir kampanya başlatıldı aslında, ağaçlandıralım, ağaçlandıralım diye. Bizim uzmanlarımız da yani ağaçlandırmanın doğru olmadığını, orman ekosisteminin aslında kendisini yenilediğini ve restore ettiğini, başka bir ağacın oraya gelmesiyle birlikte o ekosisteme uyum sağlaması, işte böceklenmesi belki de zarar verecek bir durum denildi. Yani bu noktada ekosistemin hani kendisini yenilemesine izin vermek gerektiğini ve toprağın da aslında e, toprağın altındaki orman e, örtüsünün de e, hala yaşam orada sürüyor, canlılar var e, ve orman toprağın altında süren bir e, yaşam var ve birçok kişi e, canlıya yuva görevi e, görüyor. Tohumların e, yetişmesi gerekiyor bu alanda da. Dolayısıyla e, biraz e, toprağın e, altının da düşünülerek beklenmesi gerektiğini e, ve sakin olmak gerektiğini, hani birden böyle ağaçlandıralım falan yaklaşımından e, la da, davranmamak gerektiği. Hatta TEMA'nın ağaçlandırma kampanyası da bir şekliyle biraz eleştirildi. Hatta gelsin TEMA bizi bu konuda ikna etsin e, denildi. Bu ortamları ikna etsin denildi. Yani o e, orman ekosisteminin kendi kendisini e, kurtaracağı ve bu kurtarma sürecinde de e, hakikaten işte başka türlü ağaçlandırmayla değil e, biraz rahat bırakılması gerektiğinin altını çizdi uzmanlar. Onu söyleyebilirim. E, Yine ormanların tabii ki büyük bir kısmı Türkiye'de yüzde doksan dokuzu bunların devlet ormanı ve e, anayasanın yüz altmış dokuzuncu maddesine göre korunuyor. altı bin sekiz yüz otuz bir sayılı Orman Kanunu'na göre korunuyor. Bu alanlara dair bir şey yapılması sonrasında, çünkü bu alanlar yanmış bile olsa başka türlü kullanılamaz, kimseye tahsis edilemez, herhangi bir yapılaşma yapılamaz yüz altmış dokuzuncu maddede. Bunu yapanlar, bunu iktidar da yapıyor olsa bile bu yani bir anayasal suç işlendiğinin altı sıkça çizildi. Dolayısıyla böylesi bir durumda bir anayasal suç işlenmesi sürecini kamuoyunun gündemine taşıyıp, yani eğer böyle bir durum olduğunda anayasaya karşı işlenmiş suçlar çerçevesinde ele alınması gerekiyor. Bir de aslında bu orman yangınları sürecinde belki de hepimiz de eleştirdik. Yani uçaklar niye hareket edilmedi, niye personel e, yapılmadı? E, şu konuya dikkat çekildi. Yani bir ülkede bir Orman Bakanlığı varsa, Orman Genel Müdürlüğü varsa e, Bu yangını söndürecek Orman Bakanlığı ve Orman Genel Müdürlüğü'dür. Yani ihaleyle uçak almak, ihaleyle yangın söndürme gibi bir yaklaşım olamaz denildi. Yani aslında bu ihale süreçlerinin bir nevi özelleştirme aslında bu aynı zamanda. E, e, bu ihale süreçleri e, masaya yatırıldı. Yani işte niye e, işçi ihalesini geç alıyorsunuz, İşte niye uçak ihalesini geç alıyorsunuz yaklaşımlarının tamamen e, devre dışı bırakılarak, yani bir Orman e, Genel Müdürlüğü ve Orman Bakanlığı bir yangını söndüremiyorsa, ihaleyle orman söndürüyorsa, ihaleyle uçak kiralıyorsa, ihaleyle işçi alıyorsa bu zaten kökten yanlıştır e, denildi bu ihale sistemi. Bu noktada tabii ki yerel yönetimlerde e, açısından da bu işte aslında yerel hizmetlerin, kamu hizmetlerinin özelleştirilmesinin aslında neoliberal politikalarının da eleştirisi. Yani belediyeler de mesela ihaleye çıkıyor ve ihaleyle işte mezar kazma e, ihalesi, e, çöp temizleme ihalesi, işte yol yapma ihalesi, bina yapma ihalesi. Eğer bir belediye denildi bunları yapamıyorsa zaten belediye hizmetlerini yapamıyordur. Kendi bünyesinde yapamıyorsa belediye hizmetlerini yapamıyor demektir. Aslında bu ihale sistemleri baştan böyle toptan eleştirildi. Bu aslında işte neoliberal politikalarla birlikte kamu hizmetlerinin özelleştirilmesinin getirdiği noktanın da açığa çıkarttığı gerçeklerdi. Yani bu aşamada ihalenin açık yapılıyor olması, kapalı yapılıyor olmasının önemi yok. Hangi partide olan yerel yönetim olursa olsun. Burada önemli olan kamu hizmetlerinin ve yerel hizmetlerin özelleştirilmiş olması ve yapılan hizmetlerin aslında dışarıya yaptırılıyor olması. İşte bu orman yangınlarında da bunu gördük. Yani iki bin yirmi bir yılında orman yangınlarını söndürecek işçi ihalelerinin yapılmadığı, işte Türk Hava Kurumu'nun e, uçaklarının ihaleye kullanılmadığı, sadece yangın söndürme için e, uçak kiralandığı, yani burada devletin yeniden yapılandırılmasının önemli olduğu, yani Orman e, Genel Müdürlüğü'nün, Orman Bakanlığı'nın bir yangını söndürecek teçhizata, altyapıya, kadroya, uçaklara sahip olması gerekliliği. Yani bunu ihaleyle e, işte almak, ihaleyle yangın söndürme yaklaşımının doğru olmadığını, yani bu yangın sürecinden sonra aslında devletin yeniden yapılandırılmasında bu kamusal hizmetlerin özelleştirilmesinden vazgeçilmesi gerektiğinin e, altı çizildi. Yani bu e, oldukça e, önemliydi. Yine İlhan Tekeli hocamızın aslında ifade ettiği bunun büyük bir felaket olduğu ve bu felaketin bir hikayesinin yazılması gerektiği ve sonrasında da bunun senaryosunu oluşturulması gerektiğine dem vurdu ki Çok haklıydı. Yani bu süreçte işte devletin e, aslında sürece müdahale edilemedi, edemediği, sivil toplum örgütlerinin e, sürecin neresinden gireceğine dair çok e, şeysiz kaldığı ve yangın sonrasında bu yangını da dikkate alarak aslında ciddi bir örgütlenme sürecinin, bir cephesel örgütlenme sürecinin olması gerektiği, en azından yangın ve doğa olaylarıyla ilgili. Yine e, dikkate e, değer e, konulardan bir tanesi sivil savunma e, görevinin aslında devletin bu noktada da e, devre dışı kaldığı ve yönetemediği süreci çok açıktı. Yani zaten bu bir afetse, bu bir felaketse mesela, o zaman sivil savunmanın da göreve davet edilmesi gerekliliği, işte orman köylülerini yok edenlerin aslında sorumlu olduğu, altı bin üç yüz altmış sayılı kanunla orman köyleri yok edildi, işte teşvik edilmiyor, yangın söndürmede köylülerin e, varlığı, yine itfaiyenin sorunları, altyapısı, e, arazözünden işte malzemelerine kadar. E, dolayısıyla bütün bunlar da e, önemli bir yaklaşım haline geldi. Yine e, felaket olarak nitelendirilmesinin arkasında şu yatıyor. Bu bir afet değil diyor. Hani e, İlhan Hoca çok e, iyi ifade ediyor. Diyor ki yani deprem olsa diyor işte altı nokta yedidir, siz ona müdahale edemezsiniz diyor. Ama sonuçta bir yangın çıkıyorsa diyor, siz o yangına müdahale edebilirsiniz yayılmaması için diyor. Dolayısıyla burada da yine e, iktidarın geç kaldığı ve e, süreci e, yönetemediği, aslında ama muhalefetin de bunun üzerine e, bir bütüncül bir yaklaşımla gitmediği, sadece Türk Hava Kurumu'nun uçakları üzerinden gittiği, e, oysa e, gerçekten e, bu felaketin öyküsünün yazılarak e, sürecin e, derli toplu bir şekilde anlatılması e, ve sonrasında da örgütlenilmesi gerektiğini bu orman yangınlarına ilişkin. Şimdi aslında e, Alev Hoca'ya da e, gönderdim. E, yani yine orada iklim krizinin çok önemli olduğu, dünyada işte son yüz yılda giderek iki derece, üç derece, belki onları hani ekrandan gönderebilirse Ömer Hoca'nın paylaştığı bilgilerde, görsellerde. Yani dünyada ciddi bir küresel ısınma var. Ve bu küresel ısınmada ısı dereceleri artıyor aslında. İşte nem oranı düşüyor, kuraklık artıyor. Bunlar aslında yangınların oluşmasına da neden olan süreçler. Yine Türkiye'de işte en son Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yayınlanan kuraklık haritasına baktığınızda ciddi bir kuraklık süreciyle karşı karşıyayız. Bu da aslında orman yangınlarını tetikleyen, yani anlatmak istediğimiz hani küresel bir iklim krizi var ve bu küresel iklim krizinde önlemler alınması gerekiyor. İklim eylem planının yapılması gerekiyor ama o iklim eylem planının da aynı zamanda Bir planlama süreciyle işte mimari açıdan, mekansal açıdan plancılarla, mimarlarla, şehir plancılarla birlikte değerlendirilmesi gerekiyor ve planlamasının yapılması gerekiyor.
Tabii bu arada ben bir şey söylemek istiyorum.
Yoksa
Gerçekten bilim insanlarından iklim için küresel acil eylem çağrısı da yapılmıştı. Yani açık bir şekilde bu artık Türkiye'nin sorunu değil, yani dünyanın bir sorunu. Ama Türkiye'de de tabii bunun yapılması, özellikle önlemlerin alınması gerekirken adeta yani şöyle yorumlar da var. Plansızlığın aslında plansızlık konusunda başarılı oldular deniyor. İktidarın e, başarılı olduğunu söyleniyor. Plansızlık konusunda, e, öngörüsüzlük konusunda deniyor. Ne dersiniz? Onu da söylerseniz sevinirim. Buyurun.
tabii yani aslında iktidar iki bin iki yılından bu yana yani onun kafasında başka bir ajanda var, başka bir plan var. O plan çerçevesinde de aslında yani hiç bir kere yangının e, önlenmesine dair doğru dürüst bir hazırlık yapmadığı çok açık. Bunu Orman e, işte Kırsal Çevre e, Derneği'nden katılan e, uzman arkadaşımız da söyledi. Yani ciddi bir hazırlığın yapılmadığı, orman yangınlarının söndürülmesine yönelik, hatta sermayenin ormanları bir arsa e, yaklaşımıyla arsa kavramı olarak gördüğü, onların da işine geldiği ve buradan bir afetten nimet devşirme yaklaşımı içerisinde e, olduğunu aslında ifade etti. Dolayısıyla hani bu sürece müdahale etmesi, bir e, şey yapması, iklim e, eylem planını yaşama geçirmesi tabii ki iktidar açısından e, hiç gündeminde olmayan e, bir süreç olduğu vurgulandı.
Yani tabii bu, bu, bu bir süreç. Peki bundan sonra ne olur? Halen sürüyor. Durdurulmuş değil. Ve yani bu Milli Eğitim'de de bu görüldü. En son Milli Eğitim Bakanı istifa etti. E, işte tarikatlar e, hakim olduğu ifade ediliyor. Arkadaş, gazeteci arkadaşları köşe yazılarında yazıyorlar, ifade ediyorlar. Yani diyorlar ki işte tarikatların hakim olduğu bir yerde, hatta işte eski bir istifa eden Milli Eğitim Bakanı'nın gidip işte A K P Genel Başkanı, taraflı Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a ya ben söylediklerimi yaptıramıyorum, geç, olmuyor, geçerli olmuyor benimkiler falan dediğini Milli Eğitim Bakanı'nın. O da ayrıl o zaman madem yapamazsan ayrılı, yani ayrılayım ben dediğini, o da ayrıl dediğini söylüyor. Yani şimdi öyle bir durumdayız ki yani bilimin olmadığı, ilimin olmadığı bir yerde ne yapmak gerekir? Buyurun.
Ya tabii bu da bir bizim gündem maddelerimizden biriydi, ülkenin geldiği durum. Dolayısıyla aslında bin dokuz yüz doksanlı yıllarda devletin yeniden yapılandırılması kamu yönetiminde tartışılmıştı. Hatırlarsanız neoliberal politikalardan kaynaklı işte bu özelleştirme süreçleriyle birlikte.
Şimdi aslında e, belki de şimdi yeniden tartışılması gerekiyor. Yani bu devletin yeniden yapılandırılması gerekiyor. Anayasasıyla, kurallarıyla, liyakatıyla, bakanlıklarıyla sistemin yeniden yapılandırılması gerekiyor. Bunun üzerine biraz tartışıldı. Tabii ki Milli Eğitim Bakanlığı işte istifa bile edemediği bir ülkedeyiz. Yani bürokratların istifa edemediği, affını buyurduğu ve affının kabul edildiği resmi gazetelerde e, ifade edildiği bir e, süreçteyiz. Yani bugün e, gerçekten e, Cumhuriyet'in o ilk e, yıllarındaki kurulan devlet sistematiğinin ötesinde bir e, işte tarikatlar üzerinden, dengeler üzerinden, tek adamın kontrolü üzerinden yürüyen bir e, parti devleti sistemi kurulmuş durumda. Bu açıdan da devletin yeniden e, yapılandırılması gerekiyor. Aşağıdan e, yukarıya, yukarıdan aşağıya, işte anayasasıyla, e, işte partiler e, yasasıyla, e, seçim yasasıyla ve e, gerçekten bütün e, bütüncül olarak baktığımızda bunun yeniden yapılandırılması gerekiyor. Yani demokratik bir sürecin inşa edilmesi e, gerekiyor. Ama bunu da tabii e, hep böyle bir e, seçim yaklaşımı üzerinden hani işte erken seçim, yaklaşan seçim, yani bir erteleme süreci var ama süreç içerisinde yani buna dair gerçekten toplumsal muhalefetin etkin olması e, gerekiyor. Yani toplumsal muhalefetin bütün bileşenlerinin, kitle örgütlerinin, sendikaların, e, sivil inisiyatiflerin, yani bir tek seçim üzerinden e, işte ertelemek de aslında şeydi, yani olay anında oluyorsa ona müdahale edeceksiniz. Anayasal hakların kullanılması e, da gündeme getirildi ve konuşuldu. Dolayısıyla bugün e, bence bütün toplumsal muhalefetin e, yani yeniden bir devletin yapılandırılması sürecini, e, yani Cumhuriyeti yeniden kurmak gerekiyor e, diye kısaca söyleyebilirim.
Evet, yani bir anlamda Cumhuriyet bitti gibi bir şey söylüyorsunuz.
Evet.
Yani evet, yani bir Cumhuriyeti bitirdiler, bitirdiler.
Ya bitmedi ama yani yeniden inşa etmek gerekiyor. Evet.
Yani bitirdiler, Cumhuriyet'in değerlerini ortadan kaldırdılar. O da açık bir şekilde, net bir şekilde gözüküyor. Yeniden inşa etmek gerekiyor diyorsunuz. Peki bu arada yani ülkede hakikaten ekonomik anlamda da bir batma söz konusu. Yani işletmelerin, yani küçük ve orta boy işletmelerin bankacılık sektörüne olan kredi borçları çok artmış. Yani bu dokuz yüz altmış beş virgül üç milyar liraya yükseliyor bir ülkede. Yani açlığın, sefaletin olduğu ifade ediliyor. Yani bu noktada örneğin sizin o toplantıda yani görüştüğünüz ya da anlatılanların arasında yani tamam güzel, elbette ki yani seçimi bekleyecek hali yok. Yangınlara karşı müdahale, yani acil seçim diyecek hali yok. Orada hayat var, hayat yok oluyor. Yani ne yapılması gerekiyor? Yani denmiyor mu, söylenmiyor mu, ifade edilmiyor mu? Ediliyordur muhakkak.
Ya tabii bunların toplumsal olarak bütünlüklü tartışılması gerekiyor. Ben bir önceki programda da söylemiştim. Yani iktidar bu süreci yönetemiyor. Yani ekonomik kriz, bir taraftan pandemi krizi, E, bir taraftan yani işte pandemi de mesela değerlendirildi. Hatta e, pandeminin de bir ekonomisi oluşturuldu ve bu ekonomi, yani işte düşünebiliyor musunuz hastanede pandemi sürecinde ne kadar çok insan tedavi ediliyor, ne kadar para harcanıyor. İşte aşı mevzusu bir e, ticari şey noktasına geldi. E, bunlar da mesela konuşuldu ve hatta bu tartışmaya açılması gerek denildi. Pandeminin ekonomisinin de tartışmaya açılması, şehir hastanelerindeki bu giderlerin devletin cebinden çıkıyor, hepimizin cebinden çıkıyor e, bu süreçler diye. Dolayısıyla ekonomik kriz, pandemi krizi, yönetememe acizi, işte bugün işsizlik rakamları açıklandı. Yani bunların hepsi bindirilmiş rakamlar. Yani şey değil, hani gerçekçi rakamlar da değil. Bunları da biliyoruz. İşsizlik rakamının düştüğü söyleniyor ki bu mümkün değil. Yani genç işsizlik çok fazla, insanlar iş bulamıyor. Yani böyle koşullar altında yani gerçekten iktidarın iflas ettiği görülüyor ki bu da anket sonuçlarına da hani yansıyor bir taraftan da arka arkaya yapılan anket süreçlerinde de E, bu görülüyor, yani iktidarın oy kaybettiği ama e, tabii ki bu süreçte e, aklı selim davranmak e, gerekiyor ve tüm toplumsal muhalefetin etkin olması gerekiyor. Yani e, tek başına işte sandığa gideceğiz, oyumuzu atacağız yaklaşımıyla e, olacak gibi görünmüyor. Dolayısıyla etkin bir toplumsal e, cephe oluşturulması, etkin bir muhalefet oluşturulması e, ancak e, seçimler bunun bir e, son e, taçlandırılması olabilir e, bu süreçte. E, ama e, gerçekten e, çoklu bir e, çoklu bir e, sistemin olması gerekiyor. Siyasi partisiyle, toplumsal muhalefetiyle, kitle örgütleri, meslek örgütleriyle birlikte yani yeniden bir arınma ve devletin yeniden e, Cumhuriyet'in aslında e, değerlerinin, kaybettiğimiz değerlerinin yeniden e, restore edilmesi, organize edilmesi ve yeniden şekillenmesini sağlayacak bir kurucu yapıya ihtiyaç var. Yani yeniden yasaların yazılacağı, anayasanın yazılacağı, bu imar kanunu içinde geçerli, orman kanunu içinde geçerli, işte turizm kanunu içinde geçerli. Aslında çok e, önemli bir kurucu süreç e, tariflenmesi gerekiyor. Ve bu kurucu süreçte de yani normal e, siyaset yapma tarzıyla e, işte seçme tarzı, kendini var etme, konum kullanma tarzıyla yürüyecek gibi de görülmüyor. Yani bir kurucu süreç inşa edecekseniz onun değerlerine uygun bir yapı oluşturmanız gerekiyor. Maalesef bu konuda da hani bir altyapının oluşturulduğuna dair bir mesaj aldık e, diyemiyoruz. Yani toplumsal e, olarak da.
Dolayısıyla bence hani seçim olacaksa seçim aslında bu sürecin taçlanması olacak. Yani iktidarın gittiği sürecin taçlanması olacak. Bir yeniden kurucu süreç tarif edilmesi gerekiyor. Bu kurucu sürecin de şimdiden çalışmaya başlaması gerekiyor. Yani demokrasiye geçiş nasıl olacak? İşte bunu siyasi partilerin bir bölümü kendince yapıyor. Anayasa nasıl yapılacak? Kanunlar nasıl yazılacak? Bu kentler nasıl yönetilecek? Yerel yönetim yapısı nasıl değişecek? İşsizlik, yoksullukla nasıl mücadele edilecek? Şu anda var olan yapıya baktığınızda yani yoksullukla mücadele edilmiyor. Yerel yönetimler, yerel yönetimler için de geçerli. Bu muhalefetin ya da iktidarınki fark etmiyor. Yoksulluk yönetiliyor şu anda. Yoksullukla mücadele edilmiyor. İşsizlik mesela nasıl çözülecek? Biraz önce orman yangınlarında da söylediğimiz gibi yani Tarım Orman Bakanlığı kendi ormanlarını söndüremeyecek altyapısı yoksa işte hem personel için hem uçak için hem altyapı için ihaleye çıkıyorsa yani vay ülkenin haline, tabii ki herkes işsiz kalır böylesi bir durumda. Yani işsiz kamu hizmetlerinin kamu eliyle gördürülmesi, ihale değil, özelleştirmeyle değil, kamu eliyle gördürülmesi o zaman ne anlama geliyor? Yani mezun olanlar, işçilerin e, yerel yönetimlere ya da devlete girmesi anlamına geliyor. E, ya da işte e, yeni mezun mühendislerin, mimarların,
Tezcan Hanım, tabii
efendim, buyurun.
E, Tezcan Hanım, tabii bu arada tabii siz gene yangınlardan bahsettiniz ve ormanlardan bahsettiniz. Bu arada tabii Türkiye'ye yardım çağrıları yapıldı biliyorsunuz. Ama ilginç bir gelişme de, ilginç ne ilginç ya, bak saçma sapan bir gelişme, soruşturma açıldı.
Evet.
Alman İtfaiye Birliği diyor ki yurt dışındaki görevlendirmelere alışmak zorundayız diye açıklama yapıyor. Yani İtalya'da, başka yerlerde Avrupa Birliği bu konuda adım atıyor. Yani yardımcı olmak gerekir diyor. Şimdi bunu nasıl değerlendirmek gerekir? Nasıl değerlendiriyorsunuz siz?
Ya bizim Türkiye tabii evrensel bir boyut.
Yani Türkiye'ye yardım edilmesine dava açmak ne demek bu?
Yani Türkiye, yani Türkiye'yi yönetenler, şu anki iktidar evrensel boyut, evrensel dayanışma, iklim krizi, ülkeler arası ilişkiler bu konuda zaten problemli. Yani yangın dediğimiz şey, bakın küresel iklim krizinden bahsediyoruz. Yani sonuç itibariyle bunun aşılabilmesi için ülkelerin birlikte hareket etmesi gerekiyor. Zor durumdaysanız da birbirinizle dayanışmanız gerekiyor. Nasıl işte Libya'da e, ve e, İsrail'deki yangınlarda biz nasıl Türk Hava Kurumu uçaklarını gönderdik değil mi? Onlar yangınlar söndürülsün diye. Dolayısıyla e, ülkeler de bizimle e, yardımlaşacak, paylaşacak, dayanışacak. Yani burada dava açma ya da farklı davranma, reddetme, düşünme, bunların gerçekten e, akıl almaz e, bir e, sürecin içerisinde olduğunu, bir e, kinle ve öfkeyle devletin yönetilemeyeceğini bir kez daha göstermiş oluyor aslında bize.
Yani çok açık bir şekilde yani bunun işte böyle utanılacak, yok işte biz küçük düşürülecek bir durumun olmadığı açık. Yani dünyayı da ilgilendiriyor. Türkiye'deki yangınlar ya da dünyanın herhangi bir yerinde yapılan olan meydana gelen yangınlar e, bizleri de ilgilendiriyor. Yani dünyamızı ilgilendiriyor. O noktada da bakmak gerektiğini düşünenlerdenim. Tabii e, zamanda darlığı açısından da değerlendirelim. Evet, son olarak ne söylemek istersiniz? Bu yangınlar halen sürüyor, işte engellenmeye çalışılıyor, işte söndürülmeye çalışılıyor daha doğrusu. Ve yaşamı bitirdiler aslında bir sürü bölgede, o bölgede Manavgat'ta diğer yerler.
Evet. Ee,
Bunları
şunu
kayboldu. Peki bundan ne olacak?
Tabii biraz sesiniz internet probleminden kaynaklı kesintili geldi ama şunu ifade etmek isterim ben. Dün akşamki toplantıda da ifade edildi. Özellikle orman mühendisi e, uzman hocamız ifade etti. Yani televizyona çıkarttıkları insanlar diyor doğru şeyleri söylemiyor diyor. Yani medyada da bir kirli, kirlilik var diyor. Bir bilgi kirliliği var diyor ve e, defalarca kez uyarılmalarına rağmen E, bu süreçte hani e, olabildiğince yalan yanlış bütün bilgi kirliliğiyle e, medyada bu sürecin üzerine gidiyor deniliyor. Belki bu noktada e, hani yangınlar sürecine dair e, belki Recai Bey size söylüyorum, bizim kent izleme merkezinin hocalarını belki e, bir e, tartışma ortamına davet edebilirsiniz. Onlarla da bağlantı kurabilirsiniz. Belki onu söylemiş olayım.
Tabii.
Çünkü medyanın da hani bu konuda doğru insanları bulup doğru noktalarda tartıştırmadığını, konunun uzmanlarını tartıştırmadığını söylüyor. Zaten bir taraftan da şunu da söylemek gerekiyor. Yani işte meslek odalarına çok saldırıyorlar biliyorsunuz. Meslek odalarının yasasını değiştirmeye çalışıyorlar. Türk Mühendis Mimar Odaları Birliği'nin işte işlevlerini kısıtlamaya, yetkilerini azaltmaya çalışıyorlar. Bu konuda TMMOB mücadele ediyor ama burada mesela Orman Mühendisleri Odası'nın eksikliğini hissediyorsunuz değil mi? Kamuoyunda Orman Mühendisleri Odası bir açıklama yapıyor mu, bilimsel olarak bir şey yapıyor mu diye.
Çok net.
Çünkü Orman Mühendisleri Odası'nın genel olarak iktidarla birlikte yan yana davranma yaklaşımı var. Ve dolayısıyla açıklamalarına baktığınızda devletin yaptıklarının ne kadar doğru, ormanları çok iyi yönettiğini, işte çok iyi yangın söndürdüğü gibi aslında bilimsel bilginin e, doğrultusunda hareket etmeyen, siyasetin doğrultusunda hareket eden bir e, oda olarak karşımıza çıkıyor. Mesela TMMOB'un içerisinde orman mühendislerinin yeri e, böyle iktidar ne derse hani yukarıdan aşağıya Bunu yapan bir yaklaşım içerisinde. Dolayısıyla bu örgütlerin, bu yapıların, hani buradan da belki bu sonucu da çıkartmak lazım. Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği'nin yani bilimi ve tekniği kamuoyuyla paylaşması ve demokratik olarak bunu e, toplumla paylaşmasının ne kadar kıymetli olduğunu, iktidarın da bunu yok etmek için aslında kendisine yandaş odalar ve örgütler e, oluşturma yaklaşımı içerisinde olduğunun da çok iyi bir örneği. Orman Mühendisleri Odalarının e, odasının açıklamalarına bakarsanız ve diğer meslek örgütlerimizin açıklamalarına bakarsanız bu yandaş ilişkiyi daha iyi açığa çıkartırız. Onun için e, en ufak bir e, yapıda ki demokratik e, ortamların e, hiçbir şekilde teslim edilmemesi e, gerekiyor. Bu yangında ortaya çıkıyor, bu depremde ortaya çıkıyor, selde ortaya çıkıyor. Bu bilimsel bilginin ne kadar doğru olup olmadığı e, deyip örgütlerinize sahip çıkın diye bitirebilirim.
Evet, yani son olarak söyleyeceğinizi söylediniz anladığım kadarıyla. Evet, önemliydi söyledikleriniz. Ee, tabii bu arada ben de şeyi söylemek isterim. Yani medyaya yönelik baskının da olduğu belli zaten. Bir de onların istediği şekilde haber verilmesi gerektiğini anlatıyorlar. Yangını gizliyorlar. Evet, toplumdan saklıyorlar. Tabii demokratik ve laik bir Türkiye için aslında sizin bizle sürekli dile getirdiğimiz e, tüm Türklerin, Kürtlerin, Lazların, Çerkezlerin hangi etnik kökende olursa olsun, Alevilerin, Sünnilerin, Hristiyanların hangi inançtan olursun, inansın inanmasın bir arada demokratik ve laik bir Türkiye e, Cumhuriyeti'nin oluşması için birlikte mücadele edilmeli ve sizin de ifade ettiğiniz gibi yeniden devletin tekrar yeniden yapılanması gerekli olduğunu bir kez daha dile getirelim. Ben çok çok teşekkür ediyorum. Evet, e, söylemek istediğiniz son bir cümle belki olabilir. Bu kadar olumsuzluğun arkasında.
Ben de teşekkür ederim. E, haftaya artık Ankara'ya biraz daha döneceğiz. Çünkü Ankara'da da epey bir hareketlenmeler, yıkımlar ve planlamalar var. Haftaya da Ankara'da ulus bölgesini belki tartışacağız.
Evet. Evet değerli Karantina T V izleyicileri, bugün TMMOB Mimarlar Odası Ankara Şube Başkanı Tezcan Candan Karakuş ile Karakuş Candan ile Başkent gündeminde yangınlar ve sonrasını konuştuk. Evet, bir başka TMMOB Mimarlar Odası Ankara Şube Başkanı Tezcan Karakuş Candan ile Başkent gündeminde buluşmak üzere.